Hatime. Bismillahirrahmanirrahim. Ve mel hayatü dünya illa metaul gurur. Gafil kafaya bir tokmak ve bir ders-i ibrettir. Ey gaflete dalıp ve bu hayatı tatlı görüp ve ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nefsim. Gaflete dalıp bu hayatı tatlı görüp ahireti unutup dünyaya talip bedbaht nefsim. Bilir misin neye benzersin? Deve kuşuna. Avcıyı görür, uçamıyor, başını kuma sokuyor, ta avcı onu görmesin. Koca gövdesi dışarıda. Avcı görür. Yalnız o gözünü kum içinde kapamış, görmez. Yani bizim de avcımız Azrail aleyhisselam değil mi? Ama biz Azrail aleyhisselam görmüyoruz yani. Unutmaya çalışıyoruz. Allah gecinden versin. Şeytan kulağına kurşun. En gecinden versin. Unutmaya çalışıyoruz. Halbuki biz onu görmeyişimiz onun bizi görmediğine delil değil yani. O bizi hem görüyor yani. Listesi var, listeyi bekliyor yani. Vakti gelince karşımıza dikilecek. Ya evet. Gaflet kumuna değil mi? Gözümüzü sokuyoruz, kafamızı sokup gözümüzü de kapatıyoruz. Ey nefis! Şu temsile bak gör. Nasıl dünyaya hasr-ı nazar, aziz bir lezzeti elim bir eleme kalbeder. Yani bir insan her şeyini dünyaya çevirse, her şeyi dünya hesabına yapsa, aleminde dünya birinci plana geçse ne oluyormuş? Lezzetler elemlere dönüyormuş. Şimdi ona misal verecek. Mesela şu karyede, üstadımız bunu Barla'da yazmış. Onun için kariye deyince o köy, kasaba manasında Barla'nın ismini söylemiş. Yani biz bunun yerine Adapazarı'da diyebiliriz yani. Kendimize yakın olsun diye. Şu karyede yani Barla'da iki adam bulunur. Birisinin yüzde doksan dokuz ahbabı İstanbul'a gitmişler. Güzelce yaşıyorlar. Yalnız bir tek burada kalmış. O dahi oraya gidecek. Bunun için şu adam İstanbul'a müştaktır. İstanbul'a aşıktır. Orayı düşünür. Ahbaba, sevdiklerine kavuşmak ister. Ne vakit ona denilse oraya git, İstanbul'a git, sevinip gülerek gider.
Şimdi bu insan için o İstanbul'a hasrı nazar edince ne o sevdiklerinin gitmesinden elem yok. Bir tane kalmıştı arkadaşı, dostu, o da gitme ihtimali var. Onun gitme ihtimalinden de elem yok. Neden İstanbul'a gidecek ya? Zaten dostları orada. Ona da deseler hadi sen de git, ooo elhamdülillah. Sevinip gülerek gider. Ama bakalım ikinci adam nasılmış? İkinci adam ise yüzde doksan dokuz dostları buradan gitmişler. Bir kısmı mahvolmuşlar. Bir kısmı ne görür ne de görünür yerlere sokulmuşlar. Perişan olup gitmişler. Allah Allah. Perişan olup gitmişler zanneder. Şu biçare adam ise bütün onlara bedel yalnız bir misafire ünsiyet edip teselli bulmak ister. Onunla o elim, alamı firakı, o yakıcı ayrılık elemlerini kapamak ister. Ey nefis! Başta Habibullah, bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadırlar. Yani eğer biz ahirete doğru baksak, görünen mesele bu. Başta Peygamber aleyhissalatü vesselam, bütün peygamberler, bütün salihler, bütün sahabeler, evliyalar, üstadımız, üstadımızın talebeleri yani hep oradalar yani. Dedelerimiz, ninelerimiz, sülalemiz orada yani. Allah Allah. Başta Habibullah, bütün ahbabın kabrin öbür tarafındadırlar. Burada kalan bir iki tane ise onlar da gidiyorlar. Ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak. Merdane kabre bak. Dinle ne talep eder. Merdane kabre bak. Dinle ne talep eder. Allah Allah. Demek kabir bir şey talep ediyor. Kabir bir şey istiyor. Ölüm bir şey istiyor. Hani diyor ya, her bir şehri yüz defa mezaristana boşaltan ölüm elbette hayattan ziyade neyi var? Bir istediği var. Hayattan daha fazla bir şey istiyor ölüm bizden. Acaba ne istiyor? Demek biz o istediğini anlasak ve ona göre hareket etsek ölüme nasıl bakacağız? Merdane bakacağız. Erkekçesine bakacağız. Ama o talep edilen şeyi bilmeyince, yapmayınca da ölüm deyince adam titremeye korkuyoruz yani.
Ölümden ürküp, kabirden korkup başını çevirme. Merdane kabre bak, dinle ne talep eder. Erkekçesine ölümün yüzüne gül, ölümün yüzüne gül. Allah Allah. Bak ne ister. Sakın gafil olup ikinci adama benzeme. Ey nefsim deme zaman değişmiş, asır başkalaşmış, herkes dünyaya dalmış, hayata perestiş eder. Hayatı tapar derecede sever. Hayata perestiş eder. Derdi maişetle, geçim derdiyle sarhoştur. Allah Allah. Acaba ne demek ya? Geçim derdiyle sarhoşluk. Sarhoşluk nedir? Sarhoşluk nedir?
Kendinden geç.
Kendinden geçmek. Yani sarhoşluk aklın iptal edilmesi demektir. Akıl devreden çıkar. Hani anlatırlar ya, hani sarhoş bayılmış, yere düşmüş yani sarhoşluğundan. Köpeğin biri gelmiş, hani köpekler e, şey yapıyorlar ya, yer tayin ediyorlar benim mekanım diye. Köpek şey etmiş yani, işemiş. O demiş rahmet yağıyor. Yani ne alakası var değil mi? Ne kadar berbat bir şey ama onun aleminde. Demek geçim derdi de eğer bir insan aleminde onu asıl mesele yaparsa o zaman ne oluyor? Tabir atalım, sarhoş oluyor. Yani hakiki kıymetli olanları anlayamıyor. Aklını kullanamıyor. Bu günahtır, bu haramdır, bu helaldir, bu haramdır yapamıyor ya. Ve kendini kandırıyor. Ne yapalım diyor. Ahir zaman ya. Ne yapalım kardeşim? Diyor ya. Derdi maişet. Öyle sarhoş oluyor ki, oluyoruz ki, yani yanlış olmasın, cüz-i külli hepimiz oluyoruz yani. Öyle sarhoş oluyoruz ki namazımızın içine bile, değil mi? Geçim derdini koyuyoruz. Dünya hadiselerini koyuyoruz. Allah Allah. Cüz-i külli herkeste var ahir zaman. Evet. Zaman değişmiş. Asır başkalaşmış. Herkes dünyaya dalmış. Hayata perestiş eder. Derdi maişette sarhoştur deme. Neden? Çünkü ölüm değişmiyor. Her şey değişiyor ama ölüm değişmiyor.
Firak bekaya kalbolup başkalaşmıyor. Acz-i beşeri, fakr-ı insani değişmiyor, ziyadeleşiyor. Yani medeniyet ilerledi, teknoloji ilerledi ama insanların acizliği, fakirliği azalmadı. Yani eskiden insanlar dört şeye muhtaç idiler. Ve o dört şeyi insanların yüzde sekseni, yüzde doksanı elde ediyordu. Ama şimdi kaç şeye ihtiyacımız var? Acaba bir insan kaç şeye şu andaki hayat şartlarında, hani hele bir de evliyse, hani bekarsa biraz belki düşük olur rakamlar da, evli olunca uuu, yani dört yüz desen az, dört bin desen az, milyonlarca şeye ihtiyacımız var ya. Allah. Yani o medeniyet, teknoloji ilerleyince insaniyetin acizliği azalmıyor yani. Çoğalıyor. İnsanın fakirliği azalmıyor, çoğalıyor. Beşer yolculuğu kesilmiyor, sürat peyda ediyor. Yani teknoloji ilerledi ama insanların ölümü azalmadı. Eskiden otuz bin kişi ölüyormuş. Üstadım bu risaleleri yazdı. Birkaç yerde üstadımız söylemiş onu. O zaman otuz bin insan ölüyor. Şimdi dört yüz bin insan ölüyor bir günde. Azalmıyor yani. Çoğalıyor. Hem deme ben de herkes gibiyim. Hani nefis bazen ne yapalım kardeşim, herkes batmış yani. Ben de herkes gibiyim ya. Ne kadar kandırıyor. Böyle deme, neden? Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Yani orada başkalarının fena olması seni kurtarmayacak. Hatta dikkat etsek var ya, mesela şimdi bak biz bu kalabalığın içindeyiz değil mi? Cemaatin içindeyiz. Ama dikkat edin, herkes tek başınadır. Şimdi Mehmet bana bakıyor ama ooo, kafa nerede? Yani herkes öyle yani. Veya buraya yani bir sofra sersek kimse başkasının yerine yiyemiyor değil mi? Herkesin yediği kendi midesine. Şimdi burada yatakta herkes yatsa herkes kendi rüyasını görüyor. Başkasının rüyasını gören var mı? Yok. Yani insan aslında cemaatin içinde de nedir? Ferttir, tektir, yalnızdır. Kabirde de öyle. Yani bir uçak düşse beş yüz kişi ölse kabirde o hesap toplu görülmüyor yani. Men Rabbüke hep beraber Allah öyle yok yani. Tek tek, fert fert. Onun için başkalarının fena olması bizi ne yapmaz? Kurtarmaz.
Onun için ben de herkes gibiyim deyip kendimizi kurtaramayız. Ha, kendimizi kandırabiliriz. Ama Allah'ı kandıramayız ya. Hani Temel ölüyormuş ya, vasiyet etmiş. Demiş benim demiş e, kefenimin üzerine koyacağınız tahtalar eskimiş tahta olsun. Çürümeye başlamış tahtalar olsun. Demişler ki ya niye öyle diyorsun, siz karışmayın demiş. Hakikaten vasiyetini tutmuşlar. Ölmüş, öyle yapmışlar. Münker nekir gelmiş. Men Rabbüke. Görmüyorsunuz mu tahtaları demiş. Ben eski ölüyüm demiş. <laughs> Tabii onlar da yutmuş. <laughs> Hem deme ben de herkes gibiyim. Çünkü herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Hatta değil mi? Ayetlerde var. O haşir meydanında anne baba evladından, evlat anne babasından, köle efendisinden, efendi kölesinden kaçacak diyor. Orada kimse tanış çıkmamaya uğraşacak ya. Herkes nefsi, nefsi diyecek. Herkes sana kabir kapısına kadar arkadaşlık eder. Herkes de musibette beraber olmak demek olan teselli ise kabrin öbür tarafında pek esassızdır. Hem kendini başıboş zannetme. Zira şu misafirhane-i dünyada nazarı hikmetle baksan hiçbir şeyi nizamsız, gayesiz göremezsin. Nasıl sen nizamsız, gayesiz kalabilirsin? Zelzele gibi vakalar olan şu hadisat-ı kevniye tesadüf oyuncağı değiller. Mesela zemine nebatat ve hayvanat envandan giydirilen birbiri üstünde birbiri içinde gayet muntazam ve gayet münakkaş gömlekler baştan aşağıya kadar gayelerle, hikmetlerle müzeyyen, mücehhez olduklarını gördüğün ve gayet âli gayeler içinde kemali intizam ile meczup mevlevi gibi devredip döndürmesini bildiğin halde, meczup mevlevi gibi devredip döndürmesini bildiğin halde nasıl oluyor ki, yani bazen değil mi arabaya biniyoruz, eğer şoför biraz hızlı kullanıyorsa ani fren yapıyor, ani gaza basıyor, diyorsun eyvah, Ne olacak acaba ya? Ama bak dünyanın içerisinde hiç tereddüt olan var mı? Ya acaba duracak mı? Gaza mı basacak? Frene mi basacak? Vites mi değiştirecek? Hiç tereddüt olan var mı dünyanın dönmesiyle alakalı? Ne kadar rahatız ya. Hatta değil mi asırlar boyunca dünyanın döndüğünü inkar etmiş adamlar. Dünya dönüyor, deli misin kardeşim? Dönse hissederdik demişler yani. Allah Allah. Acip. Yani bu kadar hikmetli ya. Bu kadar fark ettirmeden nasıl işler? Ne kadar hikmetli. Ne kadar büyük bir ilim var ya. Allah Allah. Evet. Meczup Mevlevi gibi devredip döndürmesini bildiğin halde. Şimdi meczup deyince hani deli meli manasını da bazen hani akli şeyini, halbuki buradaki meczup cezbeye gelmiş. Yani kendini o muhabbet saikasıyla kaptırmış. Kendini unutmuş. Allah. Meczup Mevlevi gibi devredip döndürmesini bildiğin halde. Nasıl oluyor ki küre-i arzın Beni Adem'den bahusus özellikle ehli imandan beğenmediği bir kısım etvar-ı gafletin, gaflet tavırlarının, hallerinin sıkleti maneviyesinden, manevi ağırlığından omuz silkmeye benzeyen zelzele gibi. Allah Allah. Omuz silkmeye benzeyen zelzele gibi mevt alud hadisat-ı hayatiyesini bir mülhidin, dinsiz bir zatın neşrettiği gibi, o zaman gazetelerde çıkmış yazısı, gayesiz tesadüfi zannederek bütün musibet zedelerin elim zayiatını bedelsiz, karşılıksız, hebaen mensur, boşu boşuna bedavaya gösterip müthiş bir yese atarlar. Hem büyük bir hata hem büyük bir zulüm ederler. Belki öyle hadiseler bir hakimi rahimin emriyle ehli imanın fani malını sadaka hükmüne çevirip ibka etmektir, bakileştirmektir. Ve çok mühim, küfranı nimetten gelen günahlara. Küfranı nimetten gelen. Yani Cenab-ı Hak bize hadsiz nimetler vermiş. Fakat o nimetlerin şükrünü maalesef, maalesef yapamıyoruz. Hatta bazı nimetlere de kıymet vermiyoruz. Bazı nimetleri de inkar ediyoruz. Yani sanki onlar bir nimet değilmiş gibi. O zaman da böyle musibetler geliyor. Musibetlerin bir şeyi buymuş. Küfranı nimetten gelen günahlara kefarettir. Nasıl ki bir gün gelecek.
Şu musahhar zemin, Cenab-ı Hakk'ın emirlerine itaat eden şu yer küresi, yüzünün zineti olan, yüzünün süsleri olan asar-ı beşeriyeyi, insanların eserlerini şirk alut, şükürsüz görüp çirkin bulur. Halik'in emriyle büyük bir zelzele ile kıyamette bütün yüzünü siler, temizler, Allah'ın emriyle ehli şirki cehenneme döker, ehli şükre haydi cennete buyurun der. Cenab-ı Hak inşallah bizlere de bu cennete buyur edilenlerden olmayı nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.